Şşş, Kenar! Kenar! Yok oğlum! Kenar! Uyan oğlum artık, kendine gel ya!
Ya hayrola Numan abicim ya? Sen niye buradasın? Niye evine gitmedin?
Ne? Evime mi?
Hı.
Niye eve gitmedin? Ha, <laughs> anlaşıldı. Sen daha kendine gelemedin. Şöyle kalk da etrafına bir baksana ha.
He. Demek ben size geldim ha. Hiç hatırlamıyorum ha. Kusura bakma. Ben şimdi hemen giderim.
Az da otursaydın be Kenar. Kahvaltı eder günlük gazetelerimizi okurduk. Hem taze portakal suyu sıktırdıydım kahvaltı için.
Yok, çok teşekkür ederim abi ama ben gideyim. Sana da rahatsızlık verdik. Kusura bakma. Kapı bu taraftaydı değil mi?
Ha, o tarafta.
Tamam. Kalkmana gerek yok. Anlaşıldı. Ben gideyim.
Hadi güle güle.
Burada işte be. Ya Numan abi. Ya kapın açılmıyor.
Tabii ki açılmıyor salak. Burası karakol. Biz de nezarethanedeyiz.
Geçmiş olsun abi. Hayırdır başına bir iş mi geldi?
Dalga geçme benimle sabah sabah ya.
Estağfurullah abi, neyden dalga geçmesi? Yani bir derdin varsa yardımcı olalım diye soruyorum.
Lan oğlum daha derdim ne olacak ya? Karakola düşüyorum. Neden düştüğümü bilmiyorum.
Numan abi biz tutuklandık mı şimdi?
Lan oğlum dalga geçme benimle. Biz buraya yatıya gelmedik herhalde. Hadi söyle. Dün akşam ne yaptın da biz buraya düştük ha?
Hiçbir şeyi bir hatırlamıyorum ki abi.
Ya oğlum niye hatırlamıyorsun ya? Bir şey yaptın ki karakoldayız. Bana bak. Dün seninle bir şey kutluyorduk değil mi? Bir ara yan masayla yoğurtlu bakla kavgası çıktıydı ama ondan mı acaba?
E sen yanındakinin ben olduğuma emin misin abi? Hayır ben yoğurtlu bakla falan hatırlamıyorum da.
<laughs> Saçmalama lan. Dün akşamki sen değilsen ne işin var burada? Lan belli ki beraberce bir olaya girmişiz.
Tamam abi. Sen merak etme. Ben şimdi bir yetkili bulup bu olayı çözeceğim. Pardon. Pardon. Bir yetkiliyle görüşebilir miyim? Komiserim. Amir Bey buradalar mı?
Boşuna uğraşma. Ben sordum. Hiç kimse bir şey bilmiyor. Nöbet değişmiş. Dün gece bizi buraya getiren polisler gece vardiyasında gelecekler ancak.
E o zaman birilerine telefon etmek lazım abi. Dur sen şimdi, ben o işi halledeceğim. Ya benim cep telefonum nerede? Sen gördün mü Numan abicim?
İstersen bir de kablolu televizyona abone olalım ha. Oğlum burası nezarethane. Adamı cep telefonuyla bırakırlar mı? Almışlardır herhalde.
E bir telefon etme hakkımızın olması lazım değil mi abicim? Yani birilerini arayıp haber vermek lazım. Sen merak etme, ben şimdi o işi halledeceğim. Memur abi, amirim, komiserim, ben bir şey rica edecektim. Bir telefon edeceğim. Kimse yok mu? Bir telefon edecektim.
Alo?
Alo? Sıdıka benim Kenar.
Hıh, biz sen eksiktin Kenar. İyi ki aradın.
<laughs> İyi ki aradım değil mi? Esasen ben seni dün arayacaktım ama başımıza bir iş gelmiş işte. Ben de sabah kalkınca hemen arayıp haber vereyim dedim. Sıdıka. Sıdıka hiç sesin gelmiyor. Hadi bir gül sesini duyayım ha.
Hadi hadi kısa kes.
Hadi sen bir ölsene Kenar ya. Lan oğlum zaten telefon yüzünden günlerdir evce kafayı yedik. Bir de seni çekemem, tamam mı? Hadi örtüyorum telefonu. Hadi hadi.
<laughs> Tamam Sıdıka. Tamam Sıdıkacığım, sonra konuşuruz sevgilim.
Hadi hadi.
Tamam sevgilim. Bak şimdi kapatmak zorundayım, tamam. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Yani çok sağ olun. Yani çok makbule geçti. Bıraksanız saatlerce konuşur. Aşık.
Ne oldu? Konuştun mu?
Konuştum abiciğim. Sıdıka'nın sana selamı var.
Kim? Kiminle konuştum dedin?
Sıdıka'yla abi halatı sordum.
Telefon hakkımızı kullanıp Sıdıka'ya hal hatır sordun ha?
Aa.
Şimdi ben senin abonelik hayatını sona erdirmez miyim lan?
Aman Umar abicim. Ya bak ben vallahi ona şeyin İstanbul Barosu'nun telefonunu sordum ya. Vallahi bak. İmdat! Numan abi. Numan abi.
Ne var be, ne var?
Biz burada şimdi iki kişi olduğumuza göre diyorum. Yani düşündüm de esasen senin de bir telefon hakkın var. Yani hakkını bana devreder misin? Eğer sen kullanmayacaksan tabii. Ya benim bir yere aramam lazım da. Abi!
Ulan! Ulan öldüm seni lan!
Abi! Ne yapıyorsun abi?
Öldürdüm lan seni be! Ulan!
Ya abi!
Eşşoğlu eşek!
Abi! Amirim!
İyi akşamlar memur abiler. Sağ olun. <laughs> Aferin yani Kenar. Şu yaştan sonra sayende karakola da düştük.
Niye benim sayemdenmiş abi?
Bak hala ne diyor? Adamlar dedi ya oğlum. Sarhoş kafayla el alemin cep telefonunu yoğurtlu bakla tabağının içine gömmüşsün. Sonra da kavga edip buralara düştük işte.
İyi de abi bu cep telefonları hep birbirine benziyor. Sıdıka'yı arayacaktım. Yan masadaki telefonu kendiminki zannettim herhalde.
İyi de oğlum, sonradan niye atıyorsun el alemin telefonunu yoğurtlu baklanın içine he?
Ben atmadım ki abi. İtişirken düştü herhalde. Şimdi ben adamın telefonunu kendiminki zannetmiştim ya.
He?
Direkt hafızadan çevirdim telefonu. Yani öyle olacak diye düşünüyorum. Alkolün tesiri abi. Şimdi ben hafızadan çevirince telefonun gerçek sahibinin karısı çıktı telefona. Ben de Sıdıka diye uygunsuz konuşmalar yapmışım. Adam haklı.
Haklı tabii. Allah'tan adam sarhoşlukta olur böyle şeyler diyerek şikayetini geri aldı. Yoksa daha mahkemelerde sürünecektik.
Ama
Konuşma, konuşma düş önüme. Ben sana dışarıda hafızayı göstereceğim.